Herkese selam. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yıllarca ilk günkü tazeliğini koruyan, asla bozulma, ekşime olmayan şahane bir yöntemle en iyi şekilde bağ yaprağı nasıl saklanır tarifini vermek istiyorum. Bu yöntem en lezzetli ve en sağlıklı yöntemdir. Bu yöntemi tüm sevdiklerimle defalarca paylaştım ve çok memnun kaldılar. Sizler için de kısa bir video hazırlamak istedim. Eğer yapraklarınızı pazardan alacaksanız şayet hiç bekletmeden eve gelir gelmez serip hemen kavanozlanması gerekiyor. Aksi takdirde yapraklarınız bekleme yaptığında sararıp tazeliğini kaybedecektir. Emeğe saygı adına videomu izledikten sonra yorumlarınızı ve like'larınızı bekliyorum. Şayet abone değilseniz abone olmanızı ve bildirim zillerini açmanızı çok çok rica ediyorum. Şimdiden çok teşekkürler. Yapraklarımızın sap kısımlarını makasla keserken tamamını kesmeyelim. Ucunda minik bir sap kısmını bırakmaya özen gösterelim. Bu püf noktasıyla yapraklarınız hem daha lezzetli ve de uzun ömürlü olacaktır. Yırtık ve rengi kaçmış yapraklarımızı kullanmamaya özen gösterelim. Üst üste koyduğumuz 8-10 tane yaprağımızın damarsız kısmı içte kalacak şekilde katlayıp özenle kavanoza yerleştirip kavanozumuzun tamamının dolmasını sağladıktan sonra hiç kullanılmamış kavanoz kapağı ile sıkıca kapatalım.
Geniş bir kapta hafif kaynayan suyun içerisine ters çevirdiğimiz kavanozlarımızı 2 dakika kadar kaynatalım. Havlu yardımıyla kavanozlarımızı sırayla alıp kapaklarımızı kontrollü bir şekilde tekrar kapatıp ters çevirip bir süre beklettikten sonra yapraklarımız hazır. Herkese afiyet olsun. Videomu paylaşmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayınız. Çok teşekkürler.